Sakinleşiyoruz.
Aa, evet.
Her şey yoluna girecek. Her yıl aynı şey oluyor. Geliyor, yiyor ve gidiyorlar. Bu bizim kaderimiz. Fazla bir şey değil ama hayatımız böyle. <laughs>
Kültürlerimiz çok şey paylaşabilir.
Bu iki aptalla birlikte geçirdiysem...
Bruce Wayne'i arıyorum. Gel Leonidas. Gel seninle anlaşalım.
Hogwarts Büyücülük Okulu yaklaşık bin yıl önce dönemin dört en büyük cadı ve büyücüsü tarafından kuruldu. Ah yavrum ah diyorsa oradaki oyuncu, biz ah yavrum ah diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Onun söylediği gibi, onun oynadığı gibi yapmak zorundayız. Gerçekten çok yetenekli insanlarımız var. Mesela yabancı filmlerin dublajları, oraların dublajları için üç gün önceden gidiliyor, çalışmalar yapılıyor. Onlar dinliyorlar, onay veriyorlar, sonra dublaj yapılıyor. Halbuki biz Türkiye'de Türk yönetmenler, Türk konuşmacılarla bir günün içinde beş altı tane filmi, üç dört tane diziyi konuşup gidiyoruz. Ve çok iyi bir şekilde yapıyoruz. Travis, bu dükkanı endüstri gibi yönetmek istemiyorum. Ben burayı güvenli bir cennet olarak görüyorum. Bir tapınak, hastaların iyileştiği bir yer olarak.
Sesli kitaplar, akbiller, yani her şey konuşuyor artık. Dolayısıyla bu kadar e, talep olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on yılında seslendirme ve dublajın başına diksiyonu da ekleyerek seslendirme ve dublajı meslek olarak kabul etti ve bunun bir müfredatını oluşturdu. Pekala mezarlığım, bak biraz geçtikten sonra bir insan köyü var. Oraya yaklaşık yarım saat içinde gidip gelebilirsin. İlk sefer için sana yeter de artar bile.
Tabii bir Hawaii değil ama nasıl olsa dışarıda bir yerde. Tamam tamam tamam.
Sahada öğrenilen bir işti bu eskiden. Teknoloji farklıydı çünkü. Şimdi teknoloji değiştiği için ustalar ve çıraklar aynı anda dublaj yapamıyoruz artık. Herkes tek tek giriyor. Onun için de çırakların yetişeceği bir ortam kalmadı artık. Dolayısıyla bu açılan akademiler, kurslar, yetişmiş hocaların verdiği derslerle çok verimli öğrenciler ortaya çıkarıyorlar.
Önce diksiyon, fonetik, artikülasyon dersleri veriliyor. Ses, nefes dersleri alıyorlar. Ondan sonra filmi seyrederek nasıl oyun vermeleri gerektiğini, çünkü dublaj nedir? Sesimizle yaptığımız bir oyunculuktur. Biz yokuz ama sesimiz oynuyor. Sesle nasıl oynandığını onlara öğretiyoruz. Bitince eğer mutlu olursak ikisini birden yapacağız.
Tamam. <laughs> Süper.
Çünkü bir önceki arkadaşımızla öyle yaptık.
İnşallah.
Hadi bakalım. Kayıt.
Yani her işin zorluğu olduğu gibi elbette bu işin de zorluğu var. Ee, sürekli başka bir karakter oluyorsun. İyi bir kondisyon lazım. Yani aslında profesyonel bir boksör gibi, her an ringe çıkacak gibi doğru nefes alacaksın. Diksiyon, artikülasyon her zaman için en iyi seviyede olacak. Ee, aslında disiplin yani işte. Hey baba bak bak yok, dön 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 arkanı dön, tamam. <laughs> Pekala. Pekala. Nerede olduğumu biliyor musun bakalım? <laughs> Bilmiyorsun.
Hayır.
Sana büyük bir ipucu vereceğim. <laughs> Harika çak. Güzel oldu.